Hangisinde kaldıydım lan ben? Çekiç çiçeği al- aldım. İyi, güzel. O gerçi şu an şey, ne oluyor lan? Ee, yıldırım Lakitu'nun bulutunda yıldırım var. İki kere küçüldüm. Kendime de tebrik ederim. Anasını satayım. Ben sadece üstteki şeyi kırar diye bekliyordum. Tek attı lan vallahi. Bulut bana bayağı sıkıntı çıkartacak. Bu ölüyor mu? Ölüyormuş. Tabii Lucky timsali yine geliyor. O da olur. O da işimi görür. Şu andaki ihtiyacım yok. Sağ olasın. O, o. Çok ileriden gittim. Şu Lucky bulutuna şimdi ihtiyacım var. Ya seni açacağın yere tü- hiçbir işime yaramadı o benim. Aha, gizli yer. Kısa yoldan direkt bitirebilirim. Ama birazcık cana ihtiyacım var. Oynamıyor. Sırayla gitsem oluyormuş. Vay anasını. Alayım ben şunları. Hop. altmış üç can oldu. Eyvallah ihtiyar. Şu Luigi yüksek zıplaması benim şeyimi bozuyor, sinirimi bozuyor. Keşke Mario alsaymışım sadece. Şöyle yapsam olmadı. Şaka mısın oğlum sen? Ha, işimi gördü şimdi. Adamın kendi dostuna bir hayır yok ki bana nasıl bir yardımda bulunsun. Tam şuraya güzel bir yıldırım olabilir. Bu sefer işlemiyor mu? Oluyormuş. Enayi. yedi beş tamam olur. Gigantic Garden. Hı hı. Yollayın gelsin hocam. Zaten çekice karşı hiçbir şanslar olduğunu zannetmiyorum. Bu nasıl bir grafik? Şu gene elleri ayakları bozulmuş kaplumbağa varsa alabilirim. Varmış. Çok çirkinler ya.
Böyle bir bölüm Burasu'da vardı sanki ya. Bu ne ya? Bu ne? Ne kadar iğrenç bir tasarım. Şimdi ben buraya kadar geldiysem muhtemelen sıfırlanmıştır. Bu çok çirkinsin hala. Topuk mu ne o? Şimdi o kadar yolu ben... Hala çok çirkinsin. Ama bu... Bek beklemiyordum. Bir tane daha. Çok çirkinsin ya. Vallahi çok çirkinsin. Keşke kabukta kalsın. Ya. Galiba gizli bir... Oo, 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 oo. Siz misiniz daha çirkin yoksa ben mi daha büyüğüm? yedi beş, yedi altı. Bu biraz uzuyormuş ama neyse. Abo. Yani böyle bir şeye ihtiyaç var, yoksa öbür türlü nasıl geçerdim mantıken. Şöyle çıkarsam iyi, kaybettiğimi de geri aldım. Şuradan ben bir o zaman ivme kazanmam lazım. Böyle de geçermişim. Şuradan zıpla. Güzel tutundun. Biraz daha yukarı. Çok saçma bir hareket. Olmadı. <laughs> İçinden geçtim, o da kabul.
A Güzel bir sahte şey. Kandırma şekli. Normalde de bu şekilde bitirmem lazımmış. yedi yedi çünkü. Öteki türlü geçemiyor mu ben? Neyse ben aldım cevabımı. Öteki türlü anladım. <laughs> Orada ölmeyi nasıl başarıyorsun? Bunu yapmamalıydım. Ben nereden bileyim yukarıdan geleceğini? Hocam, hocam. Dahası yok mu acaba? Hiç merak etmiyorum çünkü. Olmadı. Hadi. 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 Çok iyi gidiyorsun. Yani yukarı giden bir roket olsa aslında daha iyi olur. Lan doksan dokuzda bıraktı bir de ya. yedi ve Bowser. Dünya yedinin son kalesi. Ben bunu altmış dörtte görmüştüm. Bu sabit mi? Ya hızlıca gönderiyor. Bayağı bir zorlu mücadele beni bekliyor. Yani altmış dört mantığıyla aynı. Onu oradan almak biraz zor olacak. Ufak bir bedel. Almam şart mıydı? Değildi ama maksat eğlence olsun.
Ay, şu Luigi'nin ayakkabılarından ben çekeceğim anlaşılan. O. Tamam, sen öyle yere aptal aptal abanmaya devam et. Hepinizi tek tek böyle kıracağım. Kıramadım. Burada gizli bir şey derdi yok zaten. Seni şöyle bir alayım. Seni kırmadan bir yere gitmiyorum ben. Siz aynen. Bir de şuraya bir de bir tane. Senin yıldırımın oraya kadar yetmiyor mu? Ya illa benim yapmam lazım. Tamam. Belliydi zaten. Ana oradaki şeyi alsaydım bir can alacaktı da neyse. Sen kaç zaten? Ya. Bu olmasın ya. Neyse seni şu şekilde yenerim. Hocam siz spin'i de atıyorsunuz ama hem hem o hem o. Tamam. Hadi bir kez daha şey. Son bir canın kaldı zaten. Adamsın. Hadi güle güle. Yani çok da zor. Anahtar nerede lan? Çok da zor değildi yani.
Dünya sekiz biraz daha lavlı tema bekliyordum ama bu da olur. O zaman Mario severler, Dünya sekizden kaldığımız yerden tekrar devam ederiz. Kendinize iyi bakın, görüşmek üzere.